Hala kim olduğunuzu bilmiyorum. Benden ne istediğinizi de söylemediniz.
Nihayet yüz yüze gelebildik. Hoş geldin Genco.
Niye kilitledin o kapıyı? Orada görmemem gereken ne var?
Seni sevmek için karşılık görmeye ihtiyacım olmadığını ben bu odada anladım. Seni kaybettiğimi anladığım andan bu yana hayatımda gerçek hiçbir şey kalmadı.
Bu Rus ruletini sen başlattın. Ya senle ben kurban gideceğiz ya Binnur.
Yalan mı? Yapmıyor musun Cüneyt'le?
Sen niye Tibet'te kalmaya bu kadar hevesli olduğunu söylesene. Ablama nişanlısına göz koyduğunu.
Artık kurumuş sandığım hayat dalım bir gazete haberiyle yeşerdi. Dahi piyanist Genco Erkaya tutuklandı.
Yani Genco...
Genco yeni bölümüyle cumartesi akşamı.